Bağlamışlar çözülmüyor mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor mihriban.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından bu yıl sekizincisi düzenlenen ve açıldığı günden itibaren yoğun ilgi gören Uluslararası Kitap ve Kültür Fuarı'nda AK Parti M Y K üyesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanvekili Mahir Ünal gençlerle bir araya geldi.
Diyojen bir şey biliyordu. Bildiği şey neydi? İnsanı satın aldıkları değil, satın alamadıkları kıymetli kılar. Biz kendimizi satın alabildiğimiz şeylerle kıymetlendiriyorsak gençler, orada çok ciddi bir sorun var demektir. Paranın satın aldığı şeylerle kendinizi kıymetlendiriyorsanız orada ciddi bir sorun var demektir. İnsanı kıymetlendiren paranın satın alamadığı şeylerdir.
Ünal gençlerle burada kültürü ve edebiyatı konuşurken merhum yazar Cemil Meriç'i de anlattı.
Cemil Meriç üzerinde konuşmak oldukça zor. Çünkü Cemil Meriç her iki dünyayı çok iyi tanıyan ve kendi konforlu alanında durmak yerine kendi ifadesiyle her dem tecessüsü, yani merakı ve gizli olanı aramayı tercih eden önemli bir entelektüel.
Program sonunda açıklamalarda bulunan Ünal, bu gibi etkinliklerin gençlerin ufkunu açtığını söyledi.
Türkiye'nin dört bir yanından kültür ve sanatın, şiirin ve edebiyatın şehri Kahramanmaraş'ımıza akademisyenler, entelektüeller, araştırmacılar, yazarlar geliyorlar. Ve burada gençlerle bir araya geliyorlar. Bugün de biz gençlerle bir araya geldik ve <clears throat> Cemil Meriç'in bu ülkeyi gençlerle paylaştık. Çünkü öncelikle gençlerimizin Cemil Meriç'i ve, da, ve tabii kitap okumayı, kitap okurken kendi ülkelerine, kendi tarihlerine, kendi kültürlerine, kendi düşünme biçimlerine daha yakınlaşmaları için, aidiyetlerini daha da güçlendirmeleri için her zamankinden daha çok ihtiyaçları var. O yüzden biz Cemil Meriç'in bu ülkeyi bugün gençlerle paylaştık. Gayet de güzel, keyifli oldu. Çok teşekkür ediyorum.